Sok onu yerine. Sorduklarımıza cevap versin, biz de gidelim.
Gazinoda gördüğün adamlar kimin adamıydı?
Bilmiyorum.
Nasıl duydun? Öyle ulu orta konuşuyorlar mıydı? Demek ki seni tanıyorlar. Adamları tanıyorsun değil mi?
Mahir kardeş, Dalyan abinin hatırına. Gel biz çıkıp konuşalım seninle. Ya Mahir, çocuk o. Okula gidiyor, bizden değil. Kimdir, nedir tanımaz, etmez, bilmez.
Ama olayı anlamış. Geldi haber verdi bana.
E sen anla işte, kalbine kadar temiz. Ne biliyorsa gelmiş söylemiş.
Bak Necdet, yeğenim kayıp. Orhan hastanede can çekişiyor. Bu işin şakası kayırması yok. Kardeşim bile olsa ne biliyorsa anlatacak.
Sen ne diyorsun abi? Ne oluyor? Keşke gelip bana söyleseydin. Ben bütün adamlarımı seferber ederdim.
Songül'e aşık olduğunu biliyor mu Mahir abi? Sinemaya gittiğinizi, kızın elini tuttuğunu.
Ne diyorsun lan sen?
Hiç. Bunları da konuşsak diyorum Mahir abiyle.
Ben sana yardım ederim. Elimden geleni yaparım. Ama kardeşimden uzak dur. Sen de abisin. Senin de kardeşin var, anla beni. O benim kirli elimin temiz ayası.
Vakit kaybediyorum Necdet. Adam gibi bir şey söyleyeceksen söyle. Ya da sus, çekil önümden.
Uzak duracaksın. Yanında yöresinde görmeyeceğim seni.
Senden mi öğreneceğim ne yapacağımı? Polissin diye. Hı?
Bak Osman. Benim de senin gibi erkek kardeşim var. Şimdi hastanede. Üç kurşun yemiş. Onu senin dediğin depoda bulduk. Bak işler gittikçe büyüyor. Yeğenim canımın parçası ellerinde. Başka bir şey duydun mu bir düşün. Bir daha düşün. Osman, eğer bilip de susuyorsan.
Ben bilmediğini söyledim oğlum. Korkma, konuşsana. Allah Allah. Alışık değil tabii çocuk. Silah milah görünce böyle. Eli ayağı birbirine dolandı. Bildiğini de unuttu.
Yok abi yok. Yok bilmiyorum ben bir şey. Geldim işte söyledim ne biliyorsan.
Hadi gidelim. Sence bu çocuk doğru mu söylüyor?
Bilmiyorum. Yalan söylüyorsun diyen sendin.
Bir an öyle geldi. Ama emin değilim.
Benim gözüm bu Osman'ı hiç tutmuyor.
Ben geldiğimde ne konuşuyordunuz siz?
Hiç. Biraz sıkıştırdım bir şey biliyor mu diye ama... bozuk plak gibi aynı şeyi tekrarlayıp durdu. Nereye gidiyoruz?
Eve, babama. Gelen giden var mı bir bakalım. Sen bu oğlanın Songül'ün okuldan arkadaşı olduğunu nereden biliyorsun?
Unuttun galiba. Polisim ben. Senin nasıl Mahirken Salih olduğunu biliyorsam... ailenle ilgili her şeyi de biliyorum.
Oğlum sen beni nasıl satarsın lan? Ha? Beni sırtımdan nasıl hançerlersin? Konuş!
Asıl sen ne zaman vicdanını öldürdün abi? Sen cevap ver. Sen nasıl çocuk kaçırırsın? Yakışıyor mu sana be? Ha? Bir çocuk evinden ayrılınca neler yaşar sen unuttun mu? Küçükken seni nasıl korkuttuklarını sen unuttun mu?
Osman!
Annesiz babasız kalınca neler yaşadığını sen unuttun mu?
Unuttum lan, unuttum. Hiçbir şey hatırlamıyorum, unuttum. Sen de unutacaksın. Gördüğünü bildiğini unutacaksın Osman. Yoksa var ya...
Ne yaparsın abi? Beni de mi susturursun? Öldürür müsün beni? Ne yaparsın?
Kardeşim olduğunu unuturum. Seni silerim.
Nerede saklandığını, onları nereye götürdüğünü biliyorum abi. Hadi sustur beni. Hadi öldür beni. Sen o çocuğu bırakmazsan ben gideceğim Mahir'e yerlerini söyleyeceğim abi. Bildiğim her şeyi Mahir'e söyleyeceğim abi. Anladın mı abi?
Sen düşün taşın, kendin kararını ver. Ama o çocuğu bırakmazsan ben gideceğim, her şeyi anlatacağım. Bütün bildiklerimi, işin başında senin olduğunu da anlatacağım.
Gebertirim seni. Çocuk oyuncağı mı sanıyorsun bunu?
Hoş geldin Turgut abi.
Bir çayınızı içmeye gelmiştim ama beyler, müsait değilsiniz galiba.
Yo yo, abim çok müsait. Benim biraz işim var yalnız.
Osman!
Sorun ne Necdet?
Aile içi abi. Tartışma.
Kimi kandırıyorsun lan sen? Ne biliyor Osman?
Çocuğu kaçırdığımızı duymuş. Vicdan yapıyor. Başka bir şey bildiği yok zaten. Abi abisinin sözünü dinleyecek. Başka şans mı var? Bak ne diyeceğim. Sana ulaşmaya çalıştım kaç gündür. Bir türlü denk gelemedik. Güzel havadislerim var.
Yapma ya.
Evet. Tapu bizde. Dükkan bizim. Orhan da silahı aldı. Hoş arada biraz nahoş bir durum çıktı ama her şeyi de kontrol edemiyoruz değil mi?
Ne demek istediğini anlamadım.
Şimdi biz Orhan birilerini vursun diye beklerken maalesef kendisi vuruldu. Depoya ulaşmış. Bizimkiler de avlamışlar.
Oraya kadar gittiğine göre ipin ucunu da yakalamış.
İpin ucu onda kalacak abi. Can çekişiyor.
Daha ölümün dışında olmuş. Ama iyi olmuş. Çatışmada vurulmuş bir serseri, hiç de kulağa fena gelmiyor. Küçük velet nerede şimdi?
Emin ellerde.
Birkaç saat içinde en geç akşama kadar bitecek. Haber bekle benden. Sonra da o çocuktan kurtul. Bu işe bulaşan herkesi de